Bak bak. Aman aman aman.
Aa, çok tatlı.
Oy. Kim bıraktı seni buraya yavrucuğum, kim kim?
Aa, seni kim bıraktı?
<laughs>
Çok küçüksün sen.
Seni kim bıraktı buralara?
Ana.
Hangi vicdansız getirdi?
Çok tatlısın.
Çok
Seni diyor ben leylekler zannettim. Sen buraya mı indin? Beni bulsunlar mı dedin sen? Böyle başının altına.
İnşallah annesini buluruz.
yavrucuğum.
Baba, sence geçen bir kişi bırakmış olabilir mi arabayla?
Hayır yavrular.
Daha süt bile içmez ki. Annesini buluruz inşallah.
Bebeğim, kim götürdü seni buralara? Kim götürdü seni buralara? Senin karnın çok mu? Senin karnın çok mu? Ey bebeğim. Sen uyudun mu güzelim, uyudun mu?
Uyudu.